Nefretim de aşkım kadar güçlüdür. Ve artık korkma sırası sende.
Yani aşık olduğum dediğin insana ihanet ettin.
Aynen öyle Ayşe'cim. Çünkü onun derdi ne ben ne de Kanat'ız. Onun derdi kahraman olmak.
Dönersem şu hayattan sana güzel bir yere varır mıyım? Ben böyle değildim, senle değiştim sanki.
Bak aramızda nişan gibi oldu.
Evet.
Şimdi gittin mi?
Aşkım.
Yoksa kaldın mı? Araftayım. İçimden taşıyor delilik gibi, kalbime saplanmış bir çivi gibi, batıyor derine derine, ölüyorum sevine sevine. İçimden taşıyor delilik gibi, kalbime saplanmış bir çivi gibi, batıyor derine derine, ölüyorum sevine sevine. Ne taraftayım? Aslında bildiğim bir taraf bu, sonunu hep gördüm, üzüldüm.
Yavru kuşum. Ne yapıyorsun burada yalnız başına? Ha? Doğru dürüst yemek de yemedin. Hazal da bir şey anlatmadı. Neyin var? Olmuş benim canıma. Hı? Hadi anlat bakayım.
Anne, biz Kanat'la ayrıldık, bitti.
Ya, bir şey söyleyeceğim ama kızacaksın.
Kızmayacağım, söyle.
Ee, peki o zaman. Bence en hayırlısı olmuş.
Bunu neden öyle söyledin?
Ya ayrı dünyaların insanısınız klişesine girmek istemiyorum. Ama öylesiniz. Aslında temelde tek bir farklılığınız önemli.
Neymiş o, hangisi?
Sevgi. O kadar önemli ki her şey ondan geçiyor. Özgüven, güven, adalet duygusu. Ne ararsan onda var. O ailede sevgi yok kızım. Hastanede birbirleriyle nasıl kavga ettiklerini gördüm. Kavga etmeleri mühim değil, tamam herkes kavga eder. Her ailede kavga olur. Ama bunlar birbirlerine nefretle bakıyorlardı. Nasıl bir hınçla konuştuklarını duysan sen de bana hak verirdin. Zaten aile içi şiddet olduğu aşikar.
Sen bana bunları niye anlatmadın? Yani bana bahsetmedin bunlardan.
Ya çünkü duymaya hazır değildin yavru kuşum. Ne söylesem bana karşı çıkacaktın. O aile normal bir aile değil Ekim. O yüzden Kanat'ın da kardeşinin de sağlıklı bir ilişki kurması mümkün değil.
İyi ki varsın. Seni çok seviyorum anne.
Duy beni, duy beni.